Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Bugün C dersimizde bir önceki dersimizde başlamış olduğumuz dosyadan okuma programı, yani dışarıdan oluşturduğumuz herhangi bir dosyayı burada okutacağız arkadaşlar yine. Şu şekilde ilk önce şu dosyamı ben göstereyim. Normal örnek.txt diye dosyam var. Bunu direkt böyle ekrana almayacağız da şu şekilde alacağız. Mesela 1 Ali diyecek, 2 Kübra diyecek, 3 Can diyecek vesaire böyle. Böyle nasıl ekrana alacağız arkadaşlar, onu göstereceğim. Biraz uzun sürecek programımız. Ben de güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Şöyle başlayalım. Typedef metodunu kullanın burada. Typedef diyorum. Struct diyorum. Arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunlar parantez içinde. Daha sonra karakter diyorum. Yıldız diyorum. Bir pointer oluşturacağım. İsim diyeyim buna. Daha sonra integer diyorum. Sayı diyorum. Ve şuraya da kayıt diyorum arkadaşlar. Bir kaydım olacak. Ve nokta virgülümü koyuyorum. Kayıt şuradan geliyor. Yani şunlar kayıt olarak alacağım ben bunu programda. Şu ifadeleri. Kayıt diyeceğim yani ben bu ifadelere. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Mesela bunlar isim, bunlar da TC numaraları veya adresler olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Daha sonra bunu zaten bu ifadeleri daha önceden oluşturmuştuk. Silmedim ben bir daha yazmayayım diye. Şimdi ne diyorum? Şöyle diyorum arkadaşlar. Integer diyorum. Kayıt sayısı diyorum. Kayıt sayısı. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Kayıt sayısı şu oluyor arkadaşlar. Şu ifade. Yani bu 4 olmasının sebebi şurada 4 tane kayıt olmasından kaynaklanıyor. Yani ben buraya 5 tane yazsaydım şuraya 5 yazacaktım. 4 tane kayıt olduğu için şuraya 4 tane 4 ifadesinin sayısını yazdım. Integer kayıt sayısı dedim. Şimdi burada fscanf fonksiyonu kullanacağız. Fscanf. Normalde arkadaşlar bildiğiniz gibi scanf fonksiyonu output'tan bilgi aktarımı için kullanılıyordu. Yani scanf kullanarak dışarıdan klavyeden bilgi alıyorduk. Fscanf'te file scanf, yani dosya scanf, dosyadan bilgi alacağız arkadaşlar. Bu işe yarıyor. Daha sonra şöyle başlayalım. Ne yazıyorum buraya? Dosya yazıyorum. Şuradan kaynaklı dosya yazıyorum. Virgül integer olduğundan dolayı %d virgül kayıt sayısı diyorum arkadaşlar. Kayıt sayısı. Daha sonra kayıt diyorum. Bu kayıt şuradaki kayıt arkadaşlar. Kayıt diyorum. Pointer kullanıyorum. Şöyle karışmasın, alta atayım. Kayıt, pointer, kayıtlar diyeyim buna da. Kayıtlar.
Kayıtlar dedim. Eşittir. Burada malloc fonksiyonu kullanacağız. Malloc içine ne yazıyoruz arkadaşlar? Dosya yazıyoruz. Pardon. Size of yazıyoruz. Size of. Bunun içine kayıt yazıyorum arkadaşlar. Kayıt yazıyorum. Yıldız atıyorum. Daha sonra kayıt sayısı. Kayıt sayısı dedik. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Burada bulunan 4 kaydımızı bellekte yer ayırdık. Şu 4 kaydı bellekte yer ayırdık. Şu 4 tane kaydı bellekte yer ayırmış olduk. Şu kayıt sayısı 4'tü zaten. Bir önceki dersimizde malloc fonksiyonunda buraya bir sayı yazıyorduk. 2 yazıyorduk, 3 yazıyorduk. Oradan da buradan kayıt sayısı 4 olduğu için kayıt sayısı yazdık buraya arkadaşlar. Daha sonra for döngüsü kullanacağım. For dedim. Şöyle aynı integer i0, i küçük küçük kayıt sayısı arkadaşlar. Kayıt sayısı dediğim gibi o dörtlük kayıt. Daha sonra i artır artır. Süslü parantezlerimizin içine şöyle yazıyorum. Yeni bir ifade oluşturacağım. Yeni bir ifade oluşturacağım. Şöyle diyeceğim arkadaşlar. Integer ne diyeceğim buraya? Ne diyeyim mesela? İsmimizin uzunluğu olacak. İsim uzunluğu olsun. İsim ne olsun? İsim uz olsun. İsim ya da isim uzun olsun, fark etmez. Fazla uzatmak istemiyorum değişkenimizin ismini. Yani şu mesela bunun şunu anlatayım. Şunun 3 olması gerekirdi. Gerçi şuraya 3 yazacağım. Buraya ben neden 3 dedim? Çünkü Ali kelimesinde 3 tane karakter var. Kübra'da 5 karakter, Can'da 3 karakter, Mustafa'da 7 karakter var. Bu sayılar oradan geliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olduğum arada. İsim uzun dedim. Daha sonra fscanf fonksiyonu kullanıyorum tekrar. Ve içine ne yazıyorum? Dosya yazıyorum. Virgül %d diyorum arkadaşlar. %d dedim. Ve virgül ne yazıyorum içine? Şöyle V işaretini kullanıyorum. İsim uzun ifadesini kullanıyorum arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu kayıt sayısına da V işareti kullanmam gerekirdi. Onu unutmuşum. Şu kayıt sayısına da V işareti kullanmam gerekirdi. Bu V işareti arkadaşlar scanf'ten dolayı. Scanf'ten bilgi aldığımız zaman buraya mesela %S, %D yazıyorduk. Virgül, end işareti, değişkenimizin ismini yazıyorduk. Normal scanf fonksiyonu. İlk başlarda kullanmıştık bu scanf fonksiyonlarını. Şöyle daha sonra şu aşağı indireyim programı. Fscanf dedim buraya ve kayıtlar şurada oluşturmuştuk. Kayıtlar. Kayıtlar nokta isim diyorum.
Kayıtlar nokta isim dedim arkadaşlar. Daha öncesinden şuraya i yazmam gerekiyor. Çünkü biz for döngüsü açtık. Bir array oldu bu sonuçta. Kayıtlar i nokta isim dedik. Neden nokta isim dedik? Onlar typedef'ten dolayı dedik arkadaşlar. Typedef struct yapısını böyle tanımlayacağız. Yani ben buraya isim değişkenimizi oluşturduk. Bunu almak için de nokta ifadesini koymamız lazım. O struct derslerinde bunu anlatmıştım. Hatırlayacağınız gibi. Daha sonra bunları yine malloc fonksiyonu kullanıyorum. Birlikte yer ayıracağım. Malloc size of dedim. Şöyle size of dedim. İçine ne yazıyorum arkadaşlar? İçine karakter yazıyorum. Şöyle karakter yazıyorum. Daha sonra yıldız isim uzunluğu yazıyorum. Pardon, yanlış yazdım. Yıldız isim uzunluğu artı 1 dedim. Şunu da ayrı bir parantez açalım. Karışır yoksa hata verir. Şöyle. Bu artı 1 dememin amacı sondaki boş karakter arkadaşlar. Bunu anlatayım ilk önce. Bu da ismimizi, şu isimlerimizi Ali, Kübra, Can, Mustafa isimlerini birlikte yer ayırıyor. Mesela bu Ali 3 karakterli bir isim. Artı 1 de sondaki boş karakterden geliyor. Bunu daha önceki derslerimizde söylemiştim. Yani bu artı 1 ondan geliyor arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Daha sonra kayıtlar dedik ve yine fscanf diyorum. Fscanf. Buraya yine dosya diyorum. Dosyamızı hep kullanacağız zaten. Dosya dedim. Virgül %s diyorum. Burada ismimizi alacağız dosyadan. Ve neyi alacağız? Sayıyı alacağız. Adresi alacağız. Adres, sayı fark etmez. Sayı alacağız. Adresi alacağız. Daha sonra kayıtlar diyorum. Şöyle pardon. S dedim. D dedim. Kayıtlar i nokta isim virgül and işareti kayıtlar, yazamadım bir türlü. Kayıtlar i sayı nokta sayı. Noktanın neden olduğunu söyledim arkadaşlar. Struct yapısından kaynaklanıyor. Typedef struct yapısından. Nokta sayı dedik.
Ve şu nokta virgülümüzü koyalım. Bu end işareti scanf'ten geliyor arkadaşlar. Şu scanf'ten. Daha sonra printf ile bir bilgileri yazdıralım. İlk ondan önce bir şunları bir açıklayayım arkadaşlar. Burada ne yaptım? İsimlerimize bir bellekte yer oluşturduk söylediğim gibi. Burada da isimlerimizi ve adreslerimizi dosyadan aldık arkadaşlar. Mesela Ali ismini aldık ve adresi aldık. Şurada gördüğünüz gibi. İlk önce isim aldık. S oradan geliyor, string. Sonra da adresimizi %D de oradan geliyor. Adresimizi aldık. Ve printf ile bir yazdıralım. Printf. Şuraya %D diyorum. %D nokta diyorum. Çünkü bu hani birinci, ikinci olacağı için şu noktada o birinci, ikinci olmasını sağlayacak. Fark etmez, koymasak da olur. Şöyle de yapabiliriz hatta. Şöyle de yapabiliriz. Daha güzel gözüksün diye. Ya da bir hata verir mi bilmiyorum. Neyse, şimdi nokta koyayım. Belki hatayla karşılaşırız. %D dedim. Daha sonra %S dedim. İsmi yazdıracak. Daha sonra %D dedim. Adresi yazacak. Slash n koydum. Alt altı olsun diye. Virgül i artı 1 diyorum. Çünkü sıfırdan başlayacak arkadaşlar normalde bu şeyler. Şunu şöyle koyayım. Normalde sıfırdan başlıyor ya ifadeler. Sıfırdan başlamasın diye i artı 1 diyorum. Yani sıfırıncı değil de birinci Ali olacak. O şekilde. I artı 1 dedim. Sonra kayıtlar i nokta nokta isim dedim. Virgül kayıtlar i nokta sayı dedim. Yine aynı şekilde arkadaşlar ve nokta virgülümüzü koyalım. Şu an yazdıracak. Ondan önce şöyle şeyi göstereyim ben size. Free fonksiyonu var arkadaşlar bunda da. Free ne diyorum? Ondan önce bunu daha önce yazmamız gerekir aslında. Şunu fclose'u daha önceden açıkladım bir önceki dersimizde. Free fonksiyonu da yine aynı şekilde dosyanın boşalmasını sağlıyor. Free kayıtlar dosyamızın boşalmasını sağlıyor. Kayıtlar olması lazım. Kayıtların bu yine yani bellekte yer ayırdık ya bu kayıtlar için. Onun boşalmasını sağlıyor arkadaşlar. Şöyle yazmamız gerekiyor fakat for diyorum.
Şöyle i küçük kayıt sayısı, i artı artı dedik ve içine de tekrar bu sefer isimleri boşaltacağız arkadaşlar. Nokta isim diyorum. Nokta isim dedim. Şurada ne yaptık? Kayıtlar isimlerini, yani kayıtlarda bulunan Ali, Kübra, Mustafa isimlerini boşalttım arkadaşlar. Daha sonra kayıtların hepsini boşalttım. Bu ifade bu işe yarıyor. Zaten bu dosyayı kapatıyor. Onu söylemiştik daha önceki derslerimizde. Çalıştıralım, bir hata almayız umarım. Çünkü biraz uzun oldu program. Gördüğünüz gibi şurada şu notepad'imi de açayım, text'imi. Normalde biz buraya şöyle yazmıştık. 4 ifadesi 4 tane kayıt olduğunu gösteriyor. Oradan geliyor 4. 3 ifadesi dediğim gibi Ali'nin karakter sayısı, 5 ifadesi Kübra'nın karakter sayısı, 3 ifadesi Can'ın karakter sayısı. Bunlar da adres arkadaşlar. Biz bunları programda nasıl ekrana aldık? Birinci sırada Ali var dedik ve adresini yazdık. İkinci sırada Kübra var dedik, adresini yazdık vesaire. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar anlatmak gerekirse ilk olarak typedef struct yapısını oluşturduk şu şekilde. Typedef struct ne işe yaradığını bir önceki dersimizde anlatmıştım arkadaşlar. Aynı veri değişkenlerin, türlerin bir arada kullanılmasını, yani bunu kullanmasak da program çalışırdı ama bu fayda sağlıyor arkadaşlar programımıza. Daha sonra zaten bunu programın başında vardı. Daha önceden yazmıştım ben bunu. Dosyanın bilgisini alıyor bu arkadaşlar. Kayıt sayısı, integer kayıt sayısı dedim. Bu da Ali, Can, Ahmet, Ali, Can, Kübra, Mustafa'lar. Bunlar da kayıt sayısı. Onlar 4 tane kaydımız var. Ve bu kayıt sayısını dosyadan buradan fscanf fonksiyonu kayıt sayısıyla fscanf fonksiyonuyla kayıtlarımızı buradan alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu malloc fonksiyonu sayesinde kayıtta bellekte yer ayırıyoruz. Bu kayıt sayısı kadar bellekte yer ayırıyoruz. Ve daha sonra asıl programı yazdıran, yani yapan yer burası. Kodların olduğu yer burası. Burada ilk önce ismimizi uzunluğunu belirtiyoruz. İsim uzunluğunu alıyoruz dosyamızdan. Daha sonra yine isimlere, kayıttaki isimlere bellekte yer ayırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar isim ve sayıyı, yani Ali ve adresini buradan dosyadan alıyoruz ve hepsini burada yazdırıyoruz arkadaşlar. Bu da dosyamızı kapatmamızı sağlıyor. Bu ifadelerde kaydımızı boşaltıyor arkadaşlar. Bellekteki yeri siliyor.
Umarım anlaşılır bir ders olmuştur. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu dosyadan okuma programı dersleri bu son dersimiz olacak bu konuyla alakalı. Bir sonraki dersimizde dosyadan yazma programını kullanacağız. Öğreteceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.